Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay, iki sıradan oluşan iki şiş örgü modeli paylaşacağım. Modelim 2, 2 ve katlarından oluşuyor. 3,5 numara şiş kullanacağım. Orta kalınlıkta bir bebe yünü tercih ettim. Dilerseniz modelimizin yapılışına geçelim. Şimdi modelime geçmeden önce bir ters bir düz lastik yaptım. Siz de lastikten sonra bir sıra düz öreceğiz. Modeli arka sırasından kuracağız. Tersinden kuracağız. Şöyle bir sıra düz örüyorum. Modeli arka sıradan kuracağım. Şimdi modelimin arka yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. Şimdi ikinci ilmeğimi örmeden alacağım. İpim arka tarafta. Sağ şişimi örmeden aldım. Altından ilmek çıkartacağım. Şöyle sol şişimle altından ilmeğimi sol şişime aldım. Bir tane ilmeğimi çıkardım. İki tane ilmeğim oldu. Tekrar bir ters ördüm. Sırasındaki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Altından bir ilmek çıkartıyorum. İlmeğimi iki yaptım. Bir tane ters ördüm. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle alt kısmından bir tane ilmek çıkarıyorum. Bir ilmek ters. Örmeden alıyorum. Bir ilmek altından çıkartıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Sağ şişimi aldım. Şöyle alt kısmından ilmek alıyorum. Ters ördüm. Bir arada bir tersimiz var. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle alt kısmından, şu bir altından tekrar göstereyim. İlmeğin bir altından ilmek alıyorum. Ters örüyorum.
Kenar ilmeğimi ters örerek modelimin birinci sırasını tamamladım. Modelimin ikinci sırası ve ön yüze geçtim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Burada düz öreceğiz ilmeklerimizi. Bakın ilmeklerimiz 1, 2, 1, 2 diye ayrıldı. Şimdi bu iki ilmeğimi iç kısmından alarak düz örüyorum. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Dikkat edin buraya, iç kısmından. Şu şekilde değil arkadaşlar. Bakın böyle değil. Şu şekilde. Modelimiz bu kadar kolay. İkinci modelimizi kurarken kaydırma yapacağız. İç kısmından aldım, düz ördüm. Düz ördüm. İç kısmından aldım, düz ördüm. Düz ördüm. Kenar ilmeği. Modelimi çeviriyorum ve bir kere daha kuruyorum. Bir modeli tamamladık. Şu an model belli değil. Şimdi modelimizi bir kere daha kuracağım. Ama modelde kaydırma yapacağım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bir önceki sırada ters örerek başlamıştım. Şimdi modele alttan ilmek alarak başlayacağım. Örmeden aldım. Altından ilmek çıkartıyorum. Sıradaki ilmeğimi de ters örüyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Altından ilmek çıkardım. Bir adet ilmeğimi ters örüyorum. Bu şekilde modeli de kaydırmış oluyoruz. Örmeden aldım. Şöyle altından ilmek alıyorum. Ters örüyorum. Örmeden aldım. Şu altından ilmek çıkardım. Ters ördüm. Örmeden aldım. Altından ilmek çıkardım. Ters ördüm. Örmeden aldım.
Ters ördüm ve kenar ilmeğim. Modelimin ön yüzündeyim. Dördüncü sırasındayız. Yani ikinci modelimizi kuruyoruz. Düz örüyorum. Şu ikili olanları iç kısmından alıyorum. Sıradakini düz örüyorum. İç kısmından alarak düz örüyorum. Düz örüyorum. İç kısmından alıyorum. Düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters örerek sırayı tamamladım. Şimdi bir tane modelimizi tamamladık. Bir tane modelimizi kurduk. Şimdi diğer modelimizi, yani alt sırada ilk başta yaptığımız gibi bir kere daha göstereceğim ve püf noktasını göstereceğim size. Bakın burada çift, tek ilmeklerimiz görünüyor. Şöyle göstereyim, bakın ikili, birli. Bu bir olanı alttan alıyoruz. Bu çift olanı ters örüyoruz. Buna dikkat edin. Bakın şimdi çift olan var, ters ördüm. Tek arası, bakın şurası tek olan varsa örmeden alıp altından ilmek çıkartıyoruz. Bu şekilde. Ters örüyorum. Altından ilmek çıkartıyorum. Üçüncü modelimizi de bu şekilde tamamlıyoruz. Ben şöyle modelimin ilerleyen bitmiş halini göstermek istiyorum sizlere. Bakın modelimizin ilerleyen bitmiş hali arkadaşlar. Çok güzel. İnci gibi bir model. Çift taraflı kullanabilirsiniz. Bakın arkası da çok güzel. Modelimizin arkası ayrı bir güzel. Önden görünüşü ayrı bir güzel. Sade, şık, kolay, basit bir iki şiş örgü modeli. Bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Bu modeli etol şal yapımında çok güzel olur. Yazlık örgülerinizde çok güzel olur. Yakadan başlamalı yeleklerinizde duran şekli. Yetişkin örgülerinizde, bere yapımında kullanabilirsiniz bu modeli. İstediğiniz örgü alanında kullanabileceğiniz, yapımı oldukça kolay, hızlı ilerleyen, çabuk biten bir model. Bugünlük videomun sonuna geldim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.